Herkese merhaba. Özel performans ve derece bültenine hoş geldiniz. Bugün yedi Aralık iki bin yirmi beş Pazar, İzmir At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay şekilde haberdar olabilirsiniz. Emeğe saygı olarak videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Aranızda abone, abone olmayanlar vardır. Mutlaka abone olursanız çok mutlu olurum. Açıklama kısmına Excel formatla bülten ekleyeceğim. Oradan indirip inceleyebilirsiniz. Ayrıca ortak altılı linkleri ekleyeceğim. Onları da inceleyip geniş oynamak istiyorsanız katılabilirsiniz. Çok zor bir program var. Yani tek bulmanın çok zor olduğu ve tercih yapmanın gerekli olduğu bir program. Risk almanın gerekli olduğu bir program. Dolayısıyla da ben e, iki farklı tek adayını tutuyorum. Ortak altılarda birini birinde, birini diğerinde kullanacak şekilde dengelemeye çalışacağım ve şansımı, olasılığımı arttırmaya çalışacağım. Sizlere de, sizlere de bu iki tekten hangi sebeplerle tek olabilir onlardan bahsedeceğim. Hangi sebeplerle geçilebilir onlardan bahsedeceğim. Dolayısıyla tercihi yine sizlere bıraktığımı söyleyebilirim. sekiz koşulu program var. Birinci koşu on altı handikap. dört yaşlı Arap tayları, Arap atları iki bin yüz metre kum pistte mücadele edecekler. Öncelikle üç safkan tutuyorum burada. Küçük oynayanlar üç safkanla risk alabilirler. Daha geniş kurgularda üç safkandan daha bahsedeceğim. Sürprize de açık bir yarış diyebilirim. sekiz numaralı Sarsala ile başlayacağım. Ben son koşu performansını çok beğendim. altmış üç performans A form alırken aynı jokey Onur Atmaca ile devam ediyor. Son iki yarışında da iki otuz iki içerisinde koşuyor olmasından dolayı son dönem formuyla ilk şansı sekiz numaralı Sarsala'ya vereceğim. En ciddi rakibi yedi numaralı Sözü Geçer. Bu safkanın da son iki yarışı altmış beş performans B form alırken son koşusu ıslak pistte otuz üç, normallerinde de iki otuz üçler içerisinde koşuyor. Daha önce kısa mesafede iki otuz bir doksan ikilik bir derecesi var. Dolayısıyla da formuyla ikinci sıradan yedi numaralı Sözü Geçer'e şans vereceğim. dört numaralı Aslan Kılıcı öncelikli isimler arasında sonuncusu. Bu safkanın da son yarışta gayet istikrarlı ve performansları yüksek. altmış üzerinde performanslar B A formlarında derece olarak iki otuz üç nete yakın, nete yakın bir derecesi var. Ali Mehdi altında üçüncü sıradan onu değerlendireceğim. Daha geniş kurgular için üç numaralı Çeşme Kalesi Mir Bilgin tercihini görüyoruz. Şurada bir tane iki otuz iki içerisinde bir derece var. Dolayısıyla oldukça tehlikeli bir safkan gibi duruyor. Daha sonrasında iki numarada Özgün Sultan. Son koşularında hiç performans yok ama şuradaki yüksek performansları uzunu seviyor. iki otuz birlerde çok güzel dereceleri var. Son koşusunda da sonlarda pek durmadı. Yani aslında mesafe kısa geldi ve biraz nefeslendi. E, bu koşusunda daha etkili bir performans gelebilir. Koşunun çok ciddi sürprizini gerçekleştirebilir ve altı numaralı Güçlü Kral diyeceğim. Ali Yıldız tercihini görüyoruz. Son koşudan nazaran daha iyi bir jokey. Derece olarak da baktığımızda İzmir'de o da iki otuz iki içerisinde. Dolayısıyla sekiz yedi dört önde olmakla beraber sürprize açık bir yarış. üç iki altı da arkalarına ekleri bu koşuda sürpriz aranabilir diye düşünüyorum. İkinci koşu Maiden iki yaşlı İngiliz tayları bin altı yüz metre kum pistte mücadele edecekler. dört tay dikkatime takıldı. Sizler tuttuğunuz tay varsa ekleyebilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Favorim dokuz numaralı Vite Vite ve beş numaralı Kuzey'in Kralı'nı öncelikli bu iki safkanı önde tutuyorum. Özellikle beş numaralı Kuzey'in Kralı son performansı, yani tek performansı bir kırk dört net. Bunu geliştirebilir ki anne familyası da gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Güzel bir kanatlı var. Tam bir kum pedigrisi beş numaralı Kuzey'in Kralı ve dokuz numaralı Vite Vite de yine e, performans olarak oldukça güzel. bir kırk üç içerisinde bir derecesi var. altmış dört performans A formuna geliyor. Üzerinde Nevzat Avcı var. İdman görüntüsü son derece sağlıklı. Bu iki safkan çok birbirinden ayıramamakla beraber bu iki isim önde tutuyorum. Daha sonrasında iki numaralı Call Me Free çok kaliteli bir safkan. Pedigri olarak yani muazzam, yani anne kanatlı inanılmaz devam ediyor. E, son koşuda bir kırk beş netlik Bursa'da bir derecesi var. Derecesi bir tık rakiplerinin gerisinde kaldığı için onu e, ikinci sıra, e, üçüncü sırada bıraktım. Ancak Mustafa Çiçek de start alıyor. Güzel eşkalli, güzel bir tay. Uzun vadede başarılı olmasını bekliyorum. Eğer bir sıkıntısı yoksa, ki sıkıntısı olma ihtimali var bu safkanın. Ee, öyle görüyorum yani tercihlerden dolayı. Mustafa Çiçek'le bir kez daha şans verilebilir ve altı numaralı Light of My World, bu safkanın da bir kırk dört doksan birlik bir derecesi var İzmir'de. Şimdi Mir Bilgin'le start alıyor. Yine pedigrisi güzel safkanlardan biri. Anne, anne familyasında grup bir kazanan safkan mevcut. Dolayısıyla da zaten bu ekürünün safkanları genelde pedigri olarak iyi oluyor. Derece performans olarak da yeterli Mir Bilgin'le bir diğer şanslı isim dokuz beş iki altı ile geçmeye çalışan bir koşu. Üçüncü koşu on altı handikap üç yaş İngilizler bin dört yüz kum pistte koşacaklar. Burada bütün safkanların şansı var. Hepsine kadar götürülebilecek bir yarış. Ortak altılıda muhtemelen her iki kuponda da burası hepsi olacak. Ama ben öncelikle tuttuğum iki safkandan bahsedeyim. Sonrasını sizlere eklemenizi, e, eklemelerinizi yapabilirsiniz. üç numaralı Impassable Castle son üç yarıştan daha alırken bir yirmi sekizin dibindeki dereceleri sürekli bir şekilde yapıyor ve Nevzat Avcı ile devam ediyor. altmış üstü performanslarıyla gerçekten istikrarlı ve formda bir isim. iki numaralı The Big Bang son koşusunda sentette bir yirmi dört, Bursa kumunda bir yirmi yedilik derecesi bence gayet güzel. Çok formda, son koşularına nazaran da daha tecrübeli bir jokeyle start alıyor. iki numaralı The Big Bang. Bu iki isimle risk alabilirsiniz. Yani geri kalan sonrasında hepsini yazabilirsiniz. Yani bütün safkanların burada şansı bulunuyor. Görebilirsiniz. Yani King Asgard burada en geride gibi gözüken isim. Ancak onda bile bir yirmi yedi var. Neden? Çünkü kilolar. Kilo farkları var. Dolayısıyla koşuda sürpriz olma olasılığı bence yüksek. üç iki ile risk alınabilir. Sonrası hepsi diyorum. Ya ben ortak altılarda da iki kuponda da hepsini yapmayı düşünüyorum burayı. Dördüncü koşu on dört handikap. üç yaşlı dişi Araplar bin dört yüz kum pistte koşacaklar. dört safkan benim için ön planda. Özellikle ikisi bir tık daha rakiplerinin bir adım önünde gözüküyor. iki numaralı Bol Kader. Son performansları gayet yüksek. kırk elli civarında B A formları. İstanbul yarı sentetik de olsa bir otuz yedi net güzel bir derece. Bir önceki yarışını Bursa'da bir otuz sekiz yaptı. Oğuz Eren idaresi tek dezavantajı Oğuz Eren olacak ama Bol Kader bence bu tarz mesafe ve pistte etkili bir isim. İlk şansı ona vereceğim. En ciddi rakibi dört numaralı Baby Arya. Tabii ki bir ev sahibi olma avantajı var. bir otuz sekiz seksen dokuzlu güzel derecesi. elli civar performansları, A formu var. Aynı jokey Gökhan Gökçe'yle devam ediyor. Biraz dış kulvar dezavantajı var bu safkanın da.
Daha sonra altı numaralı Kıvılcım Ateşi. Yani son koşularına nazaran Miri Bilgin biniyor. Yani bir kırka fazla aldanmamak lazım. Bu safkan Miri Bilgin'den en az bir iki saniye daha iyi yapar diye düşünüyorum. Dolayısıyla da bir otuz sekizlere gelecektir ki daha önce de yani bu jokey ile bu kardeşimizle beraber bile bir otuz sekizler içerisinde bir otuz dokuzlara yakın da olsa dereceler yaptı ve şimdi çok daha tecrübeli ve başı oynayan bir jokeyle start alacak. Kıvılcım Ateşi bu sebeple şanslı gördüm. Ve sekiz numaralı Hadiye normalde pedigri çim pedigrisi gibi gözüküyor. Ancak son koşusunu yani eşkal olarak da çok beğendim. Son koşusunu da beğendim. B A formları iki yarışında da formda performans. bir buçuk iki saniye bunu geliştirir. Yumuşak pisti çünkü. E, kaliteli bir safkan. Uzun vadede başarılı olacak bir isim. Kumda ne koşacağı tamamen soru işareti. O sebeple kafamda soru işaretleri var ancak iki, dört, altı, sekiz ile geçmeye çalışacağım bir koşu. Beşinci koşu kısa vade handikap yirmi iki, dört yukarı Araplar bin altı yüz metre kum pistte koşacaklar. Burada birinci altılı ganyanında tek düşündüğüm isim beş numarada Rüzgar Barış olacak. Rakibine göre bir kilo avantajı var. Tek rakibi karizmatik bence. E, ona göre neden tek tercih edilebilir ondan bahsedeyim. Bu safkanın ona göre dört kilo avantajı var. Zaten derecelerine yansıyor. bir elli birlik dereceleri var. Son koşusunda sonlarda karizmatik ciddi bir ara kapattı. Karizmatik bayağı kapandı etti ama o gün koşular, kilolar eşitti ve Rüzgar Barış düzlüğe kadar çok rahat geldi. Karizmatik ise sürekli bir teşvik halindeydi. Dolayısıyla Rüzgar Barış daha yarış içerisinde kolay bir safkan. Ali Yıldız'ı görüyoruz. E, gayet iyi de bir jokeyle start alıyor. beş numaralı Rüzgar Barış'ın ben iyi bir performans ortaya koymasını bekliyorum ki çimdeki derecesi bir kırk beş yetmiş üç. Gayet formda, yani form olarak da Rüzgar Barış'ı bir tık önde görüyorum. Dolayısıyla yarış içerisinde kolaylığıyla da son performanslarıyla da ön planda tuttuğum bir isim. Kilo avantajından da tek değerlendireceğim. Diğer altılıda yanına yazacağım isim bir numaralı Karizmatik. Aslında kalite anlamında rakibinden daha iyi. Rüzgar Barış'tan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Sürekli iyi performanslar var. Son koşusunda bayağı bir kapandı. E, yarış hayatının ilk başlarında bu safkan çok ciddi performanslarla başlamıştı. Sonrasında böyle bir inişli çıkışlı bir performans ortaya koymaya başlamıştı. E, kilosundan dolayı Rüzgar Barış'ı birinci altılı tek tercih ettim ama ikinci altıda Karizmatik'i yazacağım. Diğer teki de ikinci altılı da yanına ekleyeceğim Karizmatik'i. Dolayısıyla da beş numaralı Rüzgar Barış birinci altılı ganyan için banko öneriyorum. Yanına da rakip yazmak isteyenler bir numara Karizmatik'i ekleyebilirler. Altıncı koşu kısa vadeli üç yukarı İngilizler bin altı yüz metre kum pistte mücadele edecekler. Burada ikinci altılı ganyan için beş numaralı Febris'e tek önereceğim. Mesafe rakiplerine göre lehine. Normalde derece olarak birbirine çok yakın, kalite anlamında birbirine yakın isimler bir arada koşuyorlar. Ancak mesafeyi en lehine gördüğüm ve İzmir'de en düzenli start alan, İzmir pistini çok daha iyi rakiplerine göre tanıyan bir safkan. Üzerinde de Nevzat Avcı var. İzmir'de en iyi jokeylerinden birisi. Dolayısıyla da ben beş numaralı Febris'i ikinci altılı ganyan özelinde tek değerlendireceğim. Değer, derece olarak da gayet güzel. Ankara'da bile bir kırk biri yapmıştı. Zor bir pist, zor bir kum. Ee, yine İzmir'de daha önce de başarılı performansları vardı. Dolayısıyla beş numaralı Febris ikinci altılı ganyanda dediğim gibi banko değerlendireceğim isim.
Birinci altılı ganyanda yanına rakip yazacağım isimler üç numaralı Obrada bu mesafeye Febriz'den sonra en yatkın isim. Tabi ilerleyen bir yaşı var. Son iki yarışında bekleneni veremedi ama son koşu uzun mesafeli bir yarıştı. bin altı yüz daha lehine olacaktır diye düşünüyorum. Bir bilgin derse start alıyor. İdman görüsü çok iyi. Ağır kilosuna rağmen üç numaralı Obrada Febris iyi koşmazsa ilk devreye girebilecek isim bence. Daha sonra bir numaralı Born to Run çok kaliteli bir safkan ama mesafe biraz aleyhine, yani mesafe uzadıkça aleyhine oluyor. bin dört yüzü aşan her mesafe bu safkanın aleyhine ama yine de kalitesi çok yüksek bir safkan. Son koşuları gayet formda, şans verilebilir ve dört numaralı Wild Danger'da doksan üstü performanslarıyla dikkat çeken bir isim. O da kısa mesafelerde iyi. Mehmet Kaya idaresinde şans verilebilir ki son koşularına nazaran çok daha tecrübeli bir jokeyle start alıyor. Bu koşuda beş numaralı Febriz ikinci altılı ganyanda Banko üç bir dörtte daha sonraki ihtimaller olacak. yedinci koşu kısa vade altı. iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum pistte mücadele edecekler. dört safkan şans vereceğim. Favorim yedi numaralı Pers Joyce. Son koşusundaki performansı çok başarılı. bir on beşlik derecesi var ama son sekiz yüzü gayet hızlı. Dolayısıyla bence kolay da, kolayladı da sonlarında. Dolayısıyla da bu derece ve performans ileriye gideceğini düşündüğümden dolayı aynı jokey Ali Yıldız'a ilk şansı vereceğim. En ciddi rakibi iki numaralı Kral'ın Dansı son koşusunu faullere rağmen, son kum yarışını faullere rağmen kazandı. Önüne geldi geldi. Tabii İzmir'in gerçeği bu. Maalesef yani İzmir'e tahmin verirken bunu gerçekten hiç sevmiyorum, bunu göz önünde bulundurmayı. Faullere rağmen kazanmayı başardı. Islak da olsa bir on dört içerisinde bir derece. Son koşusunun çimde bir on bir. Gayet kaliteli Mehmet Kaya ile şanslı olacaktır. altı numaralı White Wolf çok kaliteli. O da son koşuda elli dokuz performans A formu aldı. bir on beş net. Güzel bir derece. Mustafa Çiçek'le Yiğit, Yiğitcan Gökçe'ye nazaran daha da etkili olmasını beklediğim bir jokeyle start alıyor. Sonra da üç numaralı Last Wars son koşusu altmış bir performans A formu alırken o da bir on dört seksen beşte zaten White Wolf'u geçmeyi başarmıştı. Binicisinden dolayı onu bir arkasına bıraktım. Dolayısıyla yedi iki altı üç sıralamasını önereceğim. sekizinci koşu on dört handikap üç yukarı İngilizler bin dokuz yüz kum pistte koşacaklar. Yani çok zor bir yarış. Yılın bu zamanında on dört handikap yarış. Ee, çok zorlu. Dolayısıyla da e, ben kalabalık tutmanın faydalı olduğunu düşünüyorum. Tuttuğunuz at varsa mutlaka özellikle bu tarz yarışlarda ekleyebilirsiniz. Yani hissi bile davranabilirsiniz bu tarz yarışlarda. Çünkü gayet zor, birbirine denk isimler var. En ufak bir performans artışı direkt yarış sonucuna etki edebiliyor. Burada sıralama olmaksızın safkanlardan bahsederek ilerleyeceğim. Çünkü bir sıralama yapmak da bu tarz koşularda mantıklı değil. Kalabalık yol bulması sorunları da olacaktır. Birçok sıkıntılar olacaktır. üç numaralı Cool Power iki sıfır dörtlük ve iki sıfır üçlük dereceleri dikkatime takıldı. Sürekli performansı var. Bu tarz yarışlarda önemli bir gösterge. üç numaralı Cool Power şanslı bir isim. dört numaralı Multiverse Mehmet Kaya ile start alıyor. iki sıfır dört ve sıfır beşlik dereceleri dikkat çekici. Son koşusu başarısız olsa da tabi startta kalma durumları da var. Ancak dört numaralı Multiverse şanslı isimlerden biri.
altı numaralı Göktuğ Maysan, ben bu safkanı uzun mesafede çok tehlikeli buluyorum. Özellikle yapmış olduğu nemlide iki sıfır üç, normalde iki sıfır dörtlük derece grubun en iyi derecelerinden biri. Son koşusunda başarısız olsa da ben bu safkanın etkili koşmasını bekliyorum. İdman görüntüsünü beğendim. Zaten bir Virtual Pizza, yani uzun mesafede etkili olmasına şaşırmamak lazım. altı numaralı Göktuğ Maysan sürpriz yapabilir. İyi bir idman görüntüsü var. sekiz numaralı Asiliko. Şuralarda yüksek performansları iki sıfır dört ve sıfır beşlik dereceler var uzunda. Ali Yıldız da start alıyor. Sürprizi yapabilir. Son koşuda dereceler biraz geri planda kalsa da yani geçmiş dönem performanslarıyla etkili olabilecek bir safkan diye düşünüyorum. Daha sonrasında on iki numaralı Distance Runner son koşudan elli üç performans ve iki sıfır dörtlük bir derece. Islak da olsa bir önceki yarışını iki sıfır beş yapmaya başarmıştı normalde. Üzerinde de Nevzat Avcı var. Yani jokey olarak da çok ciddi bir e, ileriye gidiş söz konusu. Ve on üç numaralı Dragon Runner, o da iki sıfır dört sıfır beşlik son koşu derecesi gayet iyi. B ve A formları koşunun formda isimlerinden biri. Dolayısıyla üç, dört, altı, sekiz, on iki, on üç sıralama olmaksızın önerdiğim isimler. Böyle sıralama olmaksızın olan koşularda başarı oranımıza yani ilk üç diye ekleme yapacağım. Bu koşuyu geçerse sayacağım. Sadece ilk üçün dışına çıkarsa ilk üç dışını yazarım şeklinde olur. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Açıklama kısmına Excel formatında bülteni ekliyorum. Oradan indirip inceleyebilirsiniz. Ortak altı linkleri ekleyeceğim. Onların da nasıl olacak konusunda bilgileri verdim. Sizler de tıklayıp incelerseniz eğer hoşunuza giderse katılırsınız. Herkese bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.